ATV'nin heyecan dolu aksiyon drama dizisi Ben Bu Cihana Sığmazam, dün akşam 34. bölümüyle seyircilerin karşısına çıktı. Oktay Kaynarca'nın başrolünde olduğu dizi, Cezayir ve Dumrul arasındaki olaylarla büyük bir merak uyandırdı. Leyla'nın ne yapacağı ve yaşanacaklar ise izleyiciler tarafından sabırsızlıkla bekleniyor. Eğer diziyi kaçırdıysanız veya tekrar izlemek isterseniz, Ben Bu Cihana Sığmazam son bölümü tek parça ve full olarak izleme şansına sahipsiniz. Son bölümde, Suna'nın Dumrul'un elinden kurtulamadığını fark eden Leyla için zorlu bir süreç başlıyor. Dumrul'un emirlerine itaat etmek zorunda olan Leyla, Dumrul'un kızına olan zaafını kullanmasından endişe ediyor. Dumrul'un geri döndüğünü öğrenen Firuze ise, Cezayir'den gizlice buluşmak için harekete geçiyor. Dumrul, Firuze'ye hayatlarını değiştirerek yeni bir yaşamın kapısını açabileceklerini söylüyor. Mişon'un sakladığı paraları isteyen Tatavlalı, Cezayir'in de bu paraları Mişon aracılığıyla vereceğini söylemesi üzerine peşine düşüyor. Cezayir ise Tatavlalı'nın planını uygulamaya başlıyor. Leyla'nın Dumrul'un oyunlarından bıktığı ve kurtulması için Cezayir ile buluştuğu bir çatışma yaşanıyor. Ancak Dumrul, Cezayir'i öldürmek yerine onda büyük bir soru işareti bırakıyor. Önceki bölümde ise Leyla, beklenmedik bir düşmanın karşısında kızının rehin tutulduğunu öğreniyor. Düşman, kızını geri vereceğini ancak Leyla'nın Cezayir'e isteklerini yerine getirmesini istiyor. Cezayir ve ekibi, Suna'yı bulmak için harekete geçerken, Tatavlalı'nın adamlarından birini satın alıyor. Ancak beklenmedik birisinin bulunduğu evde Suna yerine başka biriyle karşılaşıyor. Firuze, Leyla'yı ziyaret ettiğinde evde bir gerilim olduğunu fark ediyor ve Leyla'nın Cezayir'e derdini anlatabileceği bir yardım sunuyor. Leyla, Cezayir'e tehdit altında olduklarını anlatmayı başarıyor ve Cezayir düşmanıyla yüzleşmek için elindeki kozu kullanıyor. Ben Bu Cihana Sığmazam'ın sezon finali ise 13 Haziran Salı günü gerçekleşti. Arkadaşlar, gel gelelim gelecek sezon hakkında da birkaç şeyden bahsetmeden geçmemeliyiz. Gelecek sezonda Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde birçok heyecan verici olay ve gelişme olabileceği sosyal medyada iddia edildi. Dumrul'un intikam planı, Dumrul, Leyla ve Cezayir'e karşı bir intikam planı hazırlayabilir. Onları etkisiz hale getirmek ve gücünü yeniden tesis etmek için kurnazca bir strateji izleyebilir. Bu durum Leyla, Cezayir ve ekibini zorlu bir mücadeleye sürükleyebilir. Leyla'nın güçlenmesi, Leyla, Dumrul'un oyunlarından bıkmış durumda ve gücünü artırmak için adımlar atabilir. Belki de özel bir eğitim alarak kendini savunma konusunda daha yetkin hale gelebilir. Güçlü bir karakter dönüşümü yaşayarak Dumrul'a karşı daha etkili bir direniş gösterebilir. Firuze ve Cezayir arasındaki aşk, Firuze ve Cezayir arasında duygusal bir bağ oluşabilir.
Bu durum Leyla ve Cezayir arasındaki ilişkiyi karmaşık hale getirebilir. Firuze'nin Cezayir'e olan duyguları Leyla'nın kararlarını etkileyebilir ve olayların seyrini değiştirebilir. Tatavlalı'nın tehdidi, Tatavlalı, Cezayir ve ekibine karşı büyük bir tehdit oluşturabilir. Güç ve servet peşinde koşan bu karakter, Cezayir'i yenmek için her türlü yol ve yöntemi kullanabilir. Ekip, Tatavlalı'nın entrikalarına karşı koymak ve onu durdurmak için bir araya gelmek zorunda kalabilir. Cezayir'in geçmişi, Cezayir'in geçmişi ve kökleri hakkında daha fazla bilgi ortaya çıkabilir. Onun gizemli geçmişiyle ilgili ipuçları keşfedilebilir ve geçmişindeki sırlar açığa çıkabilir. Bu da Cezayir'in karakterinin derinleşmesine ve hikayeye yeni bir boyut katmasına yardımcı olabilir. Yeni karakterler ve müttefikler, yeni sezonda diziye yeni karakterler ve müttefikler eklenebilir. Bu karakterler, Cezayir ve ekibine yardım edebilir veya onlara karşı bir tehdit oluşturabilir. İlişkileri ve çatışmalarıyla hikayeye taze bir soluk getirebilirler. Tabii ki, bunlar sadece hayranların ve kişisel yorumlarımın da yer aldığı fikirler. Beğeni ve yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Teşekkürler.